Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir ürün tanıtacağım. Pitbull diye bu şekilde bir tıraş makinesi. Bu tıraş makinesinin özelliği kafa için üretilmiş olması. Aynı zamanda yüzünüze de kullanabilirsiniz bunu. Bu makineyi daha yeni aldım, kullanmadım. Ama sizlerle paylaşmak istedim. Bundan daha önce daha böyle ucuz Amazon'dan almış olduğum ürünü kullanmıştım. Çok hoşuma gitti. Gerçekten bilmiyorum, sizin de saçınız yoksa siz de kelseniz yani. Bunu size şiddetle tavsiye ederim. Amazon'dan almış olduğum üründe yaklaşık 31 euro veya 39 euro o civarlarda olması gerekiyordu. O niye hoşuma gitmedi? Kalitesizdi işte. Yani bunun gibi robust, bunun gibi sağlam değildi yani. Bu çok sağlam, müthiş bir şey. Tabii ki fiyat farkı çok. Bunun fiyatı 100 euro ile 200 euro arasında. Çünkü Gold Edition veya Silver Edition sanırım farklı edition'ları var yani. Fakat şunu kutuyu açtıktan sonra şunu kesin söyleyebilirim ki diğer 39 euroluk veya 40 euroluk her neyse o makinelerle bu kesinlikle ölçüştürülemez. Birincisi şu plastiği bile çok kaliteli, kalın. Elde çok iyi duruyor. Ne çok ağır ne çok hafif. Diğer o Çin malları gibi yani. Onunlar gibi hafif değil. Yani eğer siz de benim gibi saç müzdaribiyseniz, tabii kendinizle barışıksanız, yani ben şahsen kendimle barışığım. Yani kel olmak beni hiçbir zaman için gocundurmadı. Zaten Almanya'da hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok yani bu konuda. Türkiye'de daha da çok. Bunu zaten TikTok'ta falan da görüyorum ben. Yani hayatımda Almanya'da hiç duymadığım şeyleri duydum. Kellikle alakalı. Hiç umurumda değil yani. Bunu da söyleyeyim. Siz de kendinize güvenin. Saç olayı şimdi şöyle bir şey var. Saç döküldükten sonra benim gibi böyle yukarıdan biraz uzarsa saç veya biraz daha fazla uzarsa kötü görünüyor. Yani arkadan mesela özellikle şuradan, şimdi şuradan saç çıktığı zaman buradan çok kötü görünüyor yani. Onun için de sürekli kazımak gerekiyor. Yani bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor benim. Çoğu insanların hoşuna gittiğine inanıyorum ben bunu. Yani sürekli kazımak gerekiyor. Jiletle kazındığı zaman da şeye benzetiyorum ben. Hani jiletle kazıma olayı böyle çimi şeyle orakla biçmek gibi oluyor yani. Ama bu makine gibi. Bununla kazıdığınız zaman böyle orantılı bir şekilde güzel bir şekilde kesiyor. Saç daha iyi hissediliyor, kafa daha iyi hissediyor ve saç derisini şey yapmıyor, yıpratmıyor yani. Çok güzel bir şey. Hepinize tavsiye ederim. Yani eğer benim gibi saçınız yoksa hepinize tavsiye ederim.
Hele şunu eğer maddi imkanınız elverişliyse bunu mutlaka alın. Gerçekten mutlaka alın. Yani dediğim gibi özellikle Almanya'da yaşayanlar için söylüyorum bunu tabii ki, ya da Avrupa'dakiler için geçerli. Aşağıya link olarak atayım ben. Almak isteyenler oradan satın alsınlar. Şuna garanti verebilirim ki çok kaliteli. Yani onu kesin söyleyebilirim. Çok kaliteli yani. Özellikle de şu başlığının oynar olması. Yani kafaya göre hareket etmesi falan. Çok güzel bir şey. Ben kullanmadım ama kullandıktan sonra da isteyen olursa video atabilirim yani. Evet. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın.